Ben sizlere nohut modelini anlatmaya çalışacağım İnşallah. Bu bebek yeleklerinde, battaniyelerde, ondan sonra berelerde çok kullanılan bir model. Onun için modelin yalnız şöyle bir özelliği var. Model bir dördün katlarından oluşuyor. Bir de tersten kurulan bir model. Onun için ben yirmi altı ilmek attım şişime. Şimdi ilk birinci sırayı ters örüyorum. Bu şekilde ters örüyorum. Bir sıra ters ördüm, geldim. Şimdi ilk ilmeği boş alıyoruz. Başta kalacak ilmek boş alıyoruz. Arka yüzden kuruluyor. Şu şekilde birinci şöyle doluyoruz. Tekrar bir ilmek, üç ilmek, bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyoruz. üç ilmek topluyoruz. İpi arka yüze alıyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeği topluyoruz. Tekrar bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeği topluyoruz. Bir ilmek içinden üç ilmeği topluyoruz. üç ilmeği topluyoruz. En son ilmeği boş, bir işlem yapmadan örüyoruz. Şimdi burası ters yüz olacak. Burası düz yüz olacak. Burada ters örüyoruz. Bütün ilmekleri tersten örüyoruz.
Şimdi üçüncü sıra olmuş oldu modelde. Şimdi tekrar e, ters yüzdeyiz. Üçüncü sıraya geçtik. Şimdi diğer model kurulumunu e, diğer sıra. Şimdi buradan artırmıştık ya. Buradan bu üçünü bir alıyoruz. Artırdığımız ilmeğin içini üçünü bir topladık. Diğer ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarıyoruz. Artırdığımızı topluyoruz. Önceki sırada ördüğümüzü tekrar bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyoruz. Demin en son ilmekte toplamıştık. Şimdi artırıyoruz. Şimdi tekrar düz yüzdeyiz. Tekrar ters örüyoruz. Burası modelimizin düz yüzü olacak. İsterseniz bunu haroşa yapıp lastik yapıp e, üzerine aynı şekilde tersten e, modelini koyacaksınız. Yalnız dördün katlar olması gerekiyor. Veya dördün katları yapamadınız, bir tane başından artırın ama o şekilde çapraz gidecek model. Çapraz gitmezse bir sıra artırmış olursunuz, bir, bir sıra eksiltmiş olursunuz. Onun için de hoş bir görüntü olmaz. Şimdi tekrar e, geldim arka yüze. Şimdi tekrar topladığımı tekrar artırıyorum. Artırdığımı kesiyorum. Çapraz gidiyor yani, bir işlemi yaptık mı diğerine geçiyor. Şimdi tekrar mesela bak artırdım, artırdığımı topluyorum.
Bu kalın iplerde çok güzel duruyor. Biraz böyle tok iplerde e, çok güzel duruyor. Şey olarak, model olarak. Şu şey gördüm. Şimdiden çıkmaya başladı model. Bir sıra daha öreyim. Tersteyiz. E, pardon, düz yüzdeyiz. Ters örüyoruz yine. Yani bunu yanlış ördüğünüz zaman e, sökmek bayağı sıkıntı. Genelde battaniye falan ördüğünüz zaman veya işte büyük yelek ördüğünüz zaman e, şey biraz sıkıntılı sökmesi. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Veya sökerken de onu da göstereyim e, en sonda. Şimdi tekrar bir sıra, bir tane daha göstereyim ben. Şimdi demin burada artırma yapmıştık. Bu artırmayı topluyoruz. Bir de ben boynumda örüyorum. Değişik gelmiş olabilir. Bir tane de parmağımda gösterebildiğim kadar göstereyim. Şu şekilde. Biraz parmağımda örmediğim için şöyle bir tane artırıyoruz. Böyle bitiriyoruz. Bu şekilde oluyor. Ben yeleğin arkasına koydum. Önlerine koydum. Şöyle. Bu şekilde oluyor. Sökmesini de sadece anca ilmek alarak sökülebiliyor. Yani sök, sökmek isterseniz sadece bu şekilde tekrar ilmekleri alarak sökebiliyorsunuz anca. Başka şekilde ilmek kaçar. İlmek kaçtı mı bütün emeğiniz boşuna gider. Anca bu şekilde sökülebiliyor bu. Kolay gelsin.